Ben Mecnun olmuşsun sevda çölünde. Ben Mecnun olmuşsun sevda çölünde. Yeniden Mecnun'a dönderme deli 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 deli. Aşkına bakışan göze doyulur mu, doyulur mu? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar Allah kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar Allah kulu sayılır mı?
Başkanım hoş geldin. Allah razı olsun.
İnşallah başkanım, ne yaptınız? Ne var ne yok? İyisiniz abi. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız?
Evet kıymetli Akyamaçlılar, Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer Beyefendi de şu an alanımıza teşrif ettiler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok
Buyurun efendim. Güzelyurt Akyamaç köyümüz tarafından düzenlenen ikinci Akyamaç Alıç Festivali'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ayak, köy ardı, kadıncık, kükürtte durak, benim güzel yurdum Akyamaç'ım. Kuşaklı tepe, ince pınar, harmaşa, doyum olmaz gülününden temaşa. Armut çukurundan çıkıp Andos'a, benim güzel yurdum Akyamaç'ım. Nuzlabaşı Gelemonos kirlikten, Mamellikten Meliskaya Selik'ten, ağalık yok söz edilmez beylikten, benim güzel yurdum Akyamaç'ım. Kestel ormanında meşe mantarı, ta Temmuz'da kalkar dağların karı. Çok güzeldir bizim köyün baharı, benim güzel yurdum Akyamaç'ım.
Saygıdeğer Belediye Başkanım Doktor Evren Dinçer, sevgili misafirler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Bizim bu kızın konuşmasının arkasından ben biraz konuşmayı zor yapacağım ama olsun bakalım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Bizi bu güzel günümüzde yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler bir olduk ve başardık, hep birlikte başardık. İkinci Alıç Festivali organize ettik inşallah. Biz bu kahraman Akyamacımıza aşık olduk, havasına, suyuna, toprağına, ekmeğine, kültürüne aşık olduk. Bunların hepsi sizlerin sayesinde. Akyamacımız bir güzelliktir, bizim için efsane bir yeri vardır bizim hepimiz için. Allah'ın izniyle Allah bizlere hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Hayırlısıyla hep birlikte güzel hizmetler yapmak dileğiyle inşallah. Sözlerime son verirken maddi manevi desteğini esirgemeyen Aksaray Belediye Başkanım Doktor Evren Dinçer'e bir kez daha teşekkür ediyorum. <clears throat> Aslında başkanımıza teşekkürler az gelir. Akyamaç olarak minnettarız. Allah başımızdan eksik gitmesin. Birlikte nice festivallere inşallah. Allah'a emanet olun.
Değerli hemşerilerim, Güzelyurtlu, Akyamaç köylü hemşerilerimiz, muhtarımız, değerli İl Genel Meclis üyemiz, Ziraat Odası Başkanımız, buraya Aksaray'dan ve diğer yerlerden gelen Akyamaçlı hemşerilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İkinci Alıç Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun. Geçen yıl ilkini organize ettiğimizde muhtarımız bu fikri bize söylediğinde biz de elbette her zaman yanınızda olacağımızı, gücümüz yettiğince de destek vereceğimizi iletmiştik. Geçen yıl hamdolsun çok güzel bir festival icra ettik. Tabii o gördüğümüz ortam, atmosfer bu seneki festivalimizi yapmaya bizi motive etti. Ve bu senede çalışmalara başladık. Hamdolsun bugün de bu festivalimizi icra ediyoruz. Tabii hava biraz soğuk, daha güzel, daha geniş kapsamlı düşünmüştük, planlamıştık ama yine de bu alanı doldurdunuz. Muhtarımızı, festivalimizi, Akyamacımızı boş bırakmadınız, yalnız bırakmadınız. Hepinizden Allah razı olsun.
Gerçekten kültürüyle, dayanışmasıyla, birlikteliğiyle, birbirleriyle tesanüdüyle, hemşericilik anlayışıyla örnek gösterilecek beldelerimiz, köylerimizden bir tanesi Akyamacımız. Buraya gelen bu farkındalığı hemen anlıyor. Hangi misafirimizi buraya ziyarete getirsek, başta muhtarımız ve Akyamaçlı hemşerilerimiz olmak üzere hepsi kucaklarını açıyorlar ve buranın ev sahipliğini, misafirperverliğini gösteriyorlar. Dolayısıyla da bu kültürümüzü, bu anlayışımızı, bu geleneklerimizi yaşatmak, anlatmak ve gelecek nesillere aktarmak da bizim boynumuzun borcu. Allah ömür verdiği müddetçe de elimizden gelen gayret ve çabayı, desteği de sizler için vermeye devam edeceğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu soğuk havada tekrar buraya gelip bizleri, hepimizi yalnız bırakmadığınız için hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Selametle kalın. Hayırlı günler hemşerilerim.
Huzuruna geldik. Bizleri yüce huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buluğ çağından şu ana kadar işlemiş olduğumuz hatalarımızdan dolayı, günahlarımızdan dolayı tövbe ediyoruz. Bu cemiyetimizi, bu festivalimizi hayırlı, bereketli eyle. Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlerden helaliyle yetinip bizleri haramlardan muhafaza eyle, uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, topraklarımızı, ürünlerimizi rahmet yağmurlarıyla bereketlendir ya Rabbi.
Dalıca hem nazlıca hem sazlıca hem sözlüce, yar gizlice gizlice gel yanıma. Yar gizlice gizlice gel yanıma gel. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin. Aman eller duymasın, gel yanıma gel. Gel yanıma gel gel gel. Evlerine varamadım arından arından. Ölüyorum ben o ya. En kötü günlerimiz böyle olsun efendim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Sayın Başkanıma verdiği emekten dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Sarı kızım yürü yürü kibarım yürü.